Kıymetli gençler merhabalar. Az önce kırk beş nolu çekilişin e, sonuçlandırdığım, yani kırk beş nolu çekilişi sonuçlar, sonuçlandırdığım e, videoyu ne yaptım? Abi yükledim kanala. E, şu an saat sekiz, muhtemelen sekiz çeyrek gibi tamamlanmış olur her şeyiyle sizin görebileceğiniz şekilde. Bu arada bir de katıl üyelerine özel bir kitap çekilişi yapmıştık. E, buraya da yorum yazan e, tek katıl üyesi kim var? E, Çapkın e, kullanıcı isimli. Şunu bir durduralım. Yorumlar açıyorum. E, bu sadece katıl üyelerine özeldi. Abi şu arkadaş kimse e, yirmi iki saat önce yorum yapmış. Yani bu normalde e, pazartesi, yani bugüne kadar sonlanacaktı. Bir hafta içinde katıl üyelerinden tek yorum yazan arkadaş bu Çapkın isimli arkadaş. Kimse bu bana ulaşırsa e, bu kitabı, yani bu on birinci sınıf e, kitabını ona ulaştıracağım kısmetse. Kendinize çok çok iyi bakın. E, bu çekiliş sadece katıl üyelerine özel olduğu için artık kusuruma bakmazsınız. Bu arada paparanız varsa e, ve YouTube Premium kullanmıyorsanız, yani YouTube'da papara kullanmıyorsanız e, katıl üyesi olabilirsiniz. E, benim on T L'lik bir e, H B, H B e, şeklinde bir katıl şeyim var. Neyim o? E, seviyem. O on T L'lik e, ve Papara'nın bize sunduğu şöyle bir güzellik var. Abi eğer Papara'nız varsa, YouTube'da herhangi bir harcamanız yoksa, YouTube Premium gibi veya başka bir kanalda e, katıl aboneliği gibi, e, bu on T L'yi Papara hesabınızdan çekiyor. Fakat Papara'da kampanya var bir yıldır. E, kullandığın on T L'yi, yani YouTube'da kullandığın on T L'yi geri veriyor. Yani aslında hesabında on T L varsa sürekli her ay on T L çekilip on T L geri veriyor. Yani dolayısıyla para hesapta eksilmiyor. Sürekli e, sabit kalıyor. Yeter ki e, hesapta bulunan para on T L'nin altına düşmesin. Böylelikle katıl üyesi olabilir. Bana da destek olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Çapkın'a selam. E, bana ulaşırsa Instagram'dan kendisine kitabını ulaştırırım. Sonraki çekilişlerde görüşmek üzere. kırk altı nolu çekilişte kısmetse e, üç D yayınlarının T Y T video destekli defterini vereceğim. Yanlış hatırlamıyorsam kitap oydu. E, zaten kırk altı nolu çekiliş bugün e, olmasa da en geç yarın e, kanalda olacak. Oradan e, bilgi sahibi olursunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. En yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere.